Leyla'nın bu işi hızlandıralım dedi eltim. Benim de iki ayağım bir pabuca girdi. Bu işin çeyizi var, çarşı gezmesi var.
Ya sen hiç merak etme Halime abla. Bu örnekleri var ya, Şaziye aban gelini yapıyor.
Ah.
Ondan her bir şeyi alırız Taner'in çeyizi için. Ya sen hiçbir şeye koşturma, ben hallederim her şeyi. Sen yorulma.
Oo, sağ olasın eltim. Sen olmasan ben ne yapardım bu halımla?
Oo, bakıyorum çeyiz hazırlıkları başlamış. Düğün var desenize. Yalnız Halime yenge, benim duyduğum kadarıyla daha Taner Selma'ya evlilik teklifi yapmadı. Yani biraz acele mi ediyorsunuz, ne yapıyorsunuz?
Oho Kenan oğlum, Taner'e kalaydı. Bizim halımız yamandı. Kızı sevdiğini seneler sonra anca kabullendi. Biz bu işi hızlandırabileceğimiz kadar hızlandıracağız. O da herhalde bugün yarın teklif eder, değil mi?
He, doğru diyorsun Halime abla. Taner doğrusunu bilir. Yani biz hazırlığımızı yapalım da hazırlıksız yakalanmayalım.
Döndü.
Muammer sen mi geldin?
Döndü. Bana bir su. Birden böyle fenalaştım ya.
Ne oldu sana ya? Ay.
Ay.
Geldim, geldim, geldim. Ne oldu Muammer sana ya?
Babacığım hayırdır, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Sabahtan beri o mesmursuzun dırdırını çektim. Ama böyle bir sızı var sanki.
Ya ne sızısı Muammer? Kahvaltıda löp löp yutuyorsun reçelleri, sonra şekerini fırlattırıyorsun. Az diye kaç kere söyleyeceğim sana?
Gel buraya gel, gel. Allah'ım ya. Vallahi bakın Adile Hanım gerçekten çok beklenmedik bir durum oldu. Eğer böyle yapacağını bilseydim bu geçiyi ben hiç getiremeydim buraya.
Bak gidin buradan. Gidin bir daha da gelmeyin. Vallahi süpürgemle kovalarım siz de keçinizi de. Siz benim keçilerimi kaçırtmaya mı geldiniz buraya canım?
Bak ama açıklayabilirim bunu. Gerçekten bakın ben buraya başka bir şey için gelmiştim aslında. Yani çok önemli bir meseleye konuşmak için gelmiştim.
Önemli. Neymiş?
Ben o gün o şey ağ devinde var ya, hani siz bir ağ çaktıydınız ya.
Anam, anam yemeğim yandı benim, yemeğim yandı. Ya siz benim başıma bela mı geldiniz? Allah seversiniz bir gidin ya, gidin ya. Allah'ım yemeğim yandı ya, yemeğim yandı ya.
La ben daha diyeceklerimi diyemedim ya. Daha diyeceğimi diyemedim ben ya. Ulan abi, ulan abi senin vereceğin akla tüküreyim mi? Yürü, yürü. İnatçılık yapma, beni delilendirme bak. Yürü.
Abi keşke ben çıkarmasaydın ya. Vallahi şimdi millet bir sürü şey soracak, bir sürü şey söyleyecek. Ha, dönsek mi acaba ya? Vallahi dönelim mi şuradan? Ha?
Tamam döneceğiz kardeşim, döneceğiz. Ama buraya kadar geldik, bir dükkana uğramayalım mı? Özlemedin mi kardeşim sen ekmek tekne?
Abi özledim özledim de. Ben şimdi görüp ne yapacağım? Ha? Daha çok içim parçalanacak. Kapı duvar dükkan zaten.
Tamam şuradan dönelim de.
Abi? Kim açtı benim kahveyi?
Vallahi doğuştan esnaf biri. Tostlar da mükemmel. Ya bütün kasabanın müptelası oldu şimdi. Ya bir şey söyleyeyim mi? Senin bir haftada yaptığın hasılatı bir günde yapıyor.
Anam mı açtı kahveyi? Ya bana hiçbir şey demediler.
Demek öyle de oluyor ha Rıfat Efendi. Kardeş sen de durup dinlenmeye, iyileşmeye hakkın var ha. Yalnız olmadığını bilmeye. Rıfat bak biz hepimiz senin yanındayız. Sen bu illetten kurtulana kadar elimizden ne geliyorsa da yapmaya hazırız. Ama yeter ki sen kendini salma kardeşim.